Merhabalar Pro Gaming takipçileri, ben Alper. Bugün sizlerle birlikte cezalı oyunla da karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte facecam yok arkadaşlar. İlk önce onu açıklayayım. Facecam yok arkadaşlar. Yanımda sınıf arkadaşım Ömer var. Hoş geldin Ömer.
Hoş bulduk arkadaşlar. Az önce bir video çektik. Ama ses sorunu yaşadık.
Yaşadık.
Ama az önce bir şey keşfettik ve orada bu çektiğimiz videoda olmadığı için size yeni bir video çekmek zorunda kaldık. O videoda bu. Hadi başlıyoruz Alper, sıra sende.
Arkadaşlar bugün limon yiyeceğiz. Facecam yok. Neden? Facecam'da yine sıkıntı çıktı. Kasıyor. Limon yiyeceğiz arkadaşlar bugün. Gösteri maçında gördüğünüz gibi sulu sulu. Oh. Öyle artık
Arkadaşın ağzı sulandı.
<laughs> burada durdukça ağzımız sulanacak.
Hadi gösteri maçına gel. Vır vır yapma kardeşim, hemşerim.
<laughs> Sese gel.
Biraz sese gelden aldım ama olsun.
Gösteri maçı diyelim. Bugün maç yapacağız. Gol yiyen, her gol yiyen kişi, her gol yiyen kişi bir tane limon ısıracak.
Lan geç lan şuraya.
Bir tane işte ısı yiyecek bildiğin. Kamerayı alacağız, zorda sıkıntı yok. Tıkla abi. Şimdi gele bir maç yapacağız bugün 10 dakikalık. Değil, 9 dakikalık yapalım. 10 dakikalık uzun oluyor. Takım seçiyoruz. Sen ne seçiyorsun? Direkt adam direkt Paris'i seçti.
Beyler İbra. <laughs>
İbra İbra. Bizde tamam.
İbra'yı konuşacağız. Bu arkadaş Roma'yı alacakmış duyduğuma göre.
İbra'ysam İbra. Bizde de Roma'yı aldım abi.
Beyler ben en son PES 13 Extreme oynadığım için kaç zamandan beri elime sürmüyorum. O yüzden çok kötüyüm şu an.
Eski pesçilerden anlayın siz.
Tamam bu kadrosu. Şunu kaleciyi değiştirsen yeter kanka.
Trap trek. Abi hemen Sirigu. Sirigu'yu alalım biz abi.
Benim Şirigum efsane oğlum. Ha bir de şu stopere David Luiz al be.
David Luiz abi.
Az önceki maçta süper iş çıkardı kanka.
Ne güzel öbür bölüm çekmiştik. Sıkıntı oldu abi.
Lan oğlum orada adam vardı.
Aynen kardeşim.
Thiago Silva 90'lık adamı ne yaptın oğlum sen? Tövbe.
Oyuna soktum. <laughs> Bekle, Totti'yi alalım abi.
Hadi öyle az.
Totti şey yerine.
Of Francesco Totti. Adam ya.
Pjanic yerine mi alalım abi? Al gitsin, Pjanic neymiş ya. Iturbe'yi tabii ki de.
Salih'i alsana oğlum.
Alacağız, sıkıntı yok. Salah mı Iturbe mi?
Salih Uçan. Salih Uçan yok mu oğlum?
Var.
Anne. Ben göremedim.
Bir dakika. Ben Salah mı Iturbe mi? Bence Salah olsun. Bizim
Tamam hadi sıkıntı yok. Salih olmasa da yapacağımız... Aa Salih yok lan beyler. Aa bulduk.
Salih'i almayacağım ya.
Ama beyler ya şu an çok işimize yaramıyor Salih.
Aynen abi. Çok konuşmayalım hemen. Geçelim buraya. Geç.
Hay ben senin klavye değil.
Ha?
Tövbe tövbe.
<laughs> Gelen ayarlar Superstar 9 dakika.
Aynen beyler. Geçen çok uzun, çok uzun oldu.
Açık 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 açık. Inter'imizin ünlü stadı Meazza'dayız. Top türü
Beyler bir şey söyleyeceğim.
PES 13'e gidelim hadi.
Evet, PES 13'e gidelim de top türünde. Arkadaşım My Club'ı gitmiş herhalde.
Arkadaşlar size bir duyuru yapacağım. Evet arkadaşlar bugün My Club bitmedi. Şimdi o videoyu sileceğim arkadaşlar. My Club'ın birinci sezonu oldu ve yeni bir My Club kadrosu kuracağız artık arkadaşlar. İkinci sezon bu 8 bölümlük olmayacak. Bu da 20 bölümlük falan. Extreme çıkıyor. Extreme'den sonra My Club'da gelecek.
Hadi beyler şimdi maça başlayalım.
Hadi PES 13'e gidelim de biraz.
Hadi Allahu Ekber.
Allah yardımcımız olsun diyelim her maçta önceki gibi.
Beyler berbat oynayabilirim. Dediğim gibi. En son Extreme oynadım. Extreme'de de.
Adama kolu verdim. Şu anda ben klavyedeyim. <laughs>
Aynen. Extreme'de de çok iyi. Adamlar sağa sola çok iyi dönüyordu. Onu hatırlıyorum ben.
Abi PES 13 zaten efsane oyunlardan bir tanesi.
Aynen. Ya hiç kimsenin yerini tutamaz. Ama PES 16'da grafikler süper olmuş.
Şu anda şu limonu görünce <laughs> dayanamıyorum. Hadi başla.
Allahu Ekber diyelim hadi beyler.
Adamda kol var. Abi adam.
Lan oğlum orta mı yaptı?
<laughs> Abi.
<laughs> Beyler benim şeyler gitti ya.
Kampon. Tampon. Verratti. Şimdi De Rossi yürü be. Hey canını yiyeyim be senin be. Gervinho çok güzel kaçtı. Gervinho dakika bir gol mü?
Beyler gol yedik.
<laughs> Oha!
Şirigo hadi yavrum.
Gol! Edin Dzeko! Dzeko! Edin Dzeko! Dzeko! Dzeko!
Beyler.
Dzeko! Arkadaşlar biz hemen kameraya gidip geleceğiz.
Beyler.
Hadi bakalım. Adam limonu yiyor. Oğlum ne yapıyorsun?
Beyler kapat kapat kapat. Kapat. Oğlum kapat şunu şunu.
<laughs> Çocuk halde halde. Hadi bakalım.
Beyler 50 kuruşa gidip limon aldım.
<laughs> Hadi bakalım. 50 kuruş ver lan.
Başlattım mı?
Trek. Hadi başla.
Beyler 50 kuruşa dediğim gibi limon aldım. Limon yahşi çıktı, öyle düşünün.
Hadi abi.
Ömrünü yediğim İbrahimovic hadi.
<laughs> Hadi abi dakika.
Lan!
Kaptırdın abi.
Ayağını senin.
O bir yalnız çok güzel hareketler. Lucas Digne. Lucas Digne. Aradan çok basit şu anda Gervinho. <laughs>
Beyler gol yiyeceğiz. Hemen
Oh my god.
Şirigu bu sefer üşüttü beyler.
Abi yine direkt. Abi yine direkt.
Ay senin ayağın!
<laughs> Varana
Ay senin!
Atamadı ki.
Oh!
Atamadı ki.
Oh my god! Direğe vurdum ya. Abi şu direğe vurunca benim...
Onun adı aman Allah. İnsan gibi söyleyin. Aman tanrımı bırakın arkadaşlar.
Oh my god abi. Oh my god.
Aman Allah'ım deyin.
Oh my god.
Günah, günah.
<laughs> Adam.
Cübbeli Ahmet Hoca'dan öğrendim.
<laughs> Hadi abi oyna.
Yalan değil.
Abi direğe vurunca bitti. Bizi pro gamingçiler bilir.
Ben bilmiyorum. Ne yapacağım?
<laughs> Abi izle o zaman, <laughs> Allah Allah. Gervinho. Gervinho. Gervinho.
Beyler o top bende.
Nerede sende? Nerede?
Aha önümde kaldı. O lan vur şuna.
Oh my god.
Aa beyler önümde mi?
Aaaa!
Yazıklar olsun, Allah belanı versin.
Yapma ya! Yapma!
Adam çıldırdı.
Allah seni kahretsin.
Heyecan dorukta.
Bana gelen sana
1-0.
Hala
gelsin ya.
Tamam abi. Oha oha, Barcelona'ya mı döndün?
Hayatımı sen mahvettin.
Tiki taka yapmaya çalıştım ama olmadı.
Limon yiyecekken biz temsili.
Aynen. <laughs> Tiki taka tiki taka.
<laughs> Limondan abi. Oha my god.
Beyler David Luiz süper ha bu defansta.
Salah.
Beyler David Luiz Paris Saint-Germain'de PES'te çok süper ve kafa vuruyor.
Aynen abi Salah.
Görmeniz lazım.
Senin kimdi bunu?
Bu benim şırıngam.
Şirigo.
Geçen videodan, sesi çıkmayan videodan benim o şırıngam.
<laughs>
O ölümsüz şırıngam.
Oh my god. Şırıngası oldu abi Sirigu.
Aga az önceki videoda süper kurtarışlar yaptı ama o videoyu izlemeniz lazım aga.
Çöp oldu be. Neydi be?
Aynen.
Abi vur ona, bravo.
Kime kaldı? İbrahim'e. Ama İbrahim'e kalmadı ya.
Verratti, Verratti.
İbra! İbrahim'in önünde kalmadı.
Vur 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 vur.
Yapma, yapma bunu. Yapma. Hadi be.
Nainggolan.
Orada kim vardı ya? Kurzawa senin ben.
Nagatomo gidiyor. Oha!
Oh iyi beyler. O kadar vurdum ama. Aha kimde? Cavani'de. Değilmiş beyler. Adam zıpladı.
Abi Nainggolan gidiyor. Aç onu aç. Aç onu be aç.
Lan nereye vuruyorsun?
Oho, oho.
Nereye vuruyorsun?
Kardeş sağ ol.
<laughs> Beyler tamam bende. Evet kimde?
Sen de vallahi da sende.
Ah ortanı keseyim senin. Ömrünü yediğim.
Ruth. <laughs>
Beyler bu benim klasik sözüm oldu. Of ya biraz daha alçak.
Biraz daha çekse gol ne oğlum?
Beyler ben uzaktan denemeye çalışıyorum.
İbrahim'le.
Az önceki videoda da İbrahim'e bir vurdum ama bir kez vurma şansım oldu.
Bir vurdum ama. <laughs>
O da işimize yaramadı be.
Bir küçük baş verdi be.
Aynen.
<laughs> Abi.
Nereye atıyorsun sen? Nereye nereye?
Korner olsun David Luiz yetişme.
Ah be beyler, neyse boş ver. Eğlencesini oynuyoruz. Adam dalga geçiyor şu an bizle.
Abi limon var yalnız şu anda eğlen. Ölçü. Vurduk ona.
Şırıngam benim be. Şırıngama işte bu yüzden şırınga diyorum, şırguma. Şırıngam oldu o benim.
Şırıngarım.
Beyler bir dahaki video cuma günü, cumartesi günü gelebilir.
Aynen yine gelecek. Bu sefer facecam'le gelebilir.
Aynen.
Yine cezalı. Bu sefer başka bir ceza.
Bir dahakine
Nainggolan. Oğlum ne yapıyorsun?
şırıngam adam beyler. Şırınga adam. Harbi şu an şırınga adam yani. Adam yerine koyun onu. Harbi iyi kaleci.
Oha nerede?
İbrahimovic'ten İbrahimovic güzel vuruyor ya uzaklardan. O yüzden.
Şimdi indir onu abi.
Aga Forever Gamers'da ya yapma bunu bana ya.
Oğlum!
Di Maria yapma şunu.
Oğlum adam <laughs> başladı.
Bir kaleye yoklayayım dedim. Aha.
Oğlum vurma.
Beyler ya biraz daha aşırtabilsem.
Şey sert vur abi. Şey. <laughs>
Bir ara aşırtmayı deneyeceğim. Gelirse. Önümde mi kaldı? Ah be, orta açamadım beyler.
Ya vur vur şuna vur. Vur vur.
Herhalde vurmuşum biraz.
Ne yap biliyor musun abi? Edin Dzeko'sun sen şimdi. İndir. Çok güzel be Rossi.
Aa sıyrıldı.
Totti'sin sen be. Oo be.
Beyler Gervinho'nun önünde kaldı.
Aa!
Şırınga sen de.
Gel.
Adamsın. Adamsın Gervinho.
Abi şu direğe vurunca bittik biz. Tamam gol atamıyoruz.
Beyler adamın ben bir tane videosunu izlemiştim. Herhalde adamı bir yenmişlerdi diye hatırlıyorum. Değil mi? Beyler en son <laughs> Forever Gamers izledim de o da iki günden beri video atmıyor. Zannımca değil mi?
Evet.
Bunlar bizim yani şeylerimiz, favorilerimiz arasında kanallar.
Evet Forever.
Çok seviyorum ben Forever'ı. En son geçen yıl izlemeye başladım.
Gerçekten güzel bir kanal. Forever Gamers'a buradan selamlar.
Ama kanal çok güzel.
Derken
Kanal çok güzel de şey diyeceğim. Abonesi çok az. Neden böyle o kanalda abone 240 mı öyle bir şeydi.
evet. Kaç aboneydi? Hiç hak etmiyor.
Abonesi çok az beyler.
Ay. Hiç hak etmiyor.
Burak Oyuncu'nun 903 tane falan videosu var. Bu adamların 801 tane videosu var. Bu adamlar bunu hiç hak etmiyor bence. Çok güzel oynuyorlar.
Daha da iyi almaları lazım yani. Neyse.
Ulan
Rudiger.
spiker senin ben.
<laughs> Totti, Totti.
Rahmetli. Rahmetli spiker seni.
Abi ne yapıyorsunuz? Kaleci Şirigu, Şırınga.
Uf, şırıngam benim. Açıyorum bazen gaza gelip. Belki bir aşırtma dener bu.
Kim Şırınga? Nereden? Oha! Oğlum bu PES 13 değil.
<laughs> PES 13'te yapıyorduk oğlum ya, boş ver.
Oo!
Adam bize çalımı attı ama Davies bir duvardı beyler.
Aa!
Bir duvardı o değil.
Vallahi duvar. Vallahi duvar. İlk yarı 1-0 be. Bravo be.
Neyse. O da
Video maç sonunda ben de limon yiyeceğim be bir tane.
beyler gol yememiz lazım şart.
Vurur bir tane yiyince aklıma her zaman vurur yüzü ifadesi geliyor. Vurur yüzü ifadesi hemen atamadım be bir tanesi.
O Di Maria'ya gol olsaydı var ya. PES 2016'da bir turnuva düzenlerdik. En iyi gol seçilirdi valla.
Ne?
O beni Di Maria'nın atsaydı orada.
O güzel, o güzel gol olurdu da nerede diyelim.
Beyler benim adamım yok ya orada. İbrahim de ileride. O yüzden sıkıntı.
Oo, Muhammed Salah küçücük. Neyse.
Beyler şu an dediğim gibi Paris Saint-Germain'in defansı süper ama açıkta olduğu zaman çok kötü oluyor.
Manolas. Manolas.
Çizgi kullanıyorlar habire. Benim sevmediğim yer.
Manol. Offside tuzağı o çizgi değil. <laughs>
Aynen. Onu en sevmediğim yer. Benim sevdiğim iki kişi önde, iki kişi arkada oluyor. O tarzları seviyorum ben genellikle. Ama olsun hadi. Neyse.
Vur ona be. Ah.
Beyler iyi engelledik. Dikkat edin.
Ahmet mı? Oo.
Aga gol oluyordu. Gol olsaydı limonu harbi yiyecektim tabi.
Ahmet Ahmet. Abi ne vurdu be.
Neyse şırınga dedik bakalım.
<laughs>
Ömrünü yediğim İbrahim! İbrahim! <laughs> Uf, adam süper çıkardı önünde mi?
Abi hareket.
Ay yemiş yemiş yemiş. Ah be bebeğim ya. Yapma İbrahim ama süperdin. İbrahim, İbrahim.
Hayır bir türkü.
Ömrünü yediğim.
Türkü söyleyek mi?
Yok söylemek benim canım sıktı. Tamam sen söyle.
Uzun ince bir yoldayım.
Evet, Türkiye böyle bir kepazelik görmedi. Bu ilk tabi. Siz bilmiyorsunuz.
Oo abi. Bu arada türkü mürkü.
Adam kaynattı ortalığı.
<laughs> Ya abi solo vuruş ve.
Beyler. Şırıngam. İşte görüyorsunuz. Şırınganın değeri beyler. Gelelim şırınganın faydalarına.
Aynen abi, gelelim fasulyenin, şırınganın faydalarına.
Aga bizim sınıfta bir Dicle var. Onun zararlarına geliyoruz bize.
<laughs>
Öyle düşünün ya.
Totti. Totti.
Bir tane çelme takaydım var ya.
Dzeko gidiyor. Edin Dzeko gidiyor.
Beyler. Beyler hadi. Hadi kay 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 kay.
Nereye kay? Nereye kay?
Evet şırınga işte. Şırınga dedikleri bu. Şırınga. Beyler.
Yalnız beyler direğe vurduktan sonra hiç gol atamıyoruz farkındaysınız.
En son.
Ama bu gol. Ama bu gol. Ama
Şırınga işte beyler. Şırınganın faydaları bu.
kaleye abi kale duvar sanki, tam atamıyorsun. Vuruyorsun dönüyor sanki.
İlk başta bir attın hadi de şırınga duvar oluyor benim için. Ah be engelleme orada.
Allah.
Ya neden ben böyle sert vuruyorum ya? Herhalde fazla basıyorum.
Ama da yuh.
İki kez basıyorum ya. O yüzden oldu. Bir kez basacağım değil mi?
Mes vur ona vur.
Beyler hadi indirelim. Şunu.
Abi oğlum bu kim lan? Robot mu ne lan o? Aman abi vur ona vur.
Yapma yapma yapma.
Vur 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 yap yap yap.
Çok güzel abi. Oh my god. Oo, yürü Deros. Bu gol olursa ne olacak da turnuvanın. Oğlum bu ne? Oha!
David Luiz adam.
Ya!
Beyler bildiğimiz gibi adam orta sahadan geldi, topu engelledi lan.
Uf, Totti'sin sen be. Üf.
İndirdik.
Sen ne yapıyorsun? Ben seni çok sevmiştim. Sen neden böyle yaptın? <laughs>
Beyler. Evet. David Luiz tek adamı. Bir de İbrahim var benim. İbrahim! İbrahim! Bir deneyelim dedik ama.
İbrakadabra.
İbrakadabra aynen. Başka bir şey değil.
Abi gerçekten adam futbolu bırakacak yakında ama adam
Aga İsveç onun sayesinde bence şey oldu.
herhalde abi.
Onun sayesinde offside değil.
Offside. Değil. <laughs>
Offside'miş oh. Oğlum bu çizgi arada bir işe yarıyor ha.
Offside tuzağı abi, çizgi değil mi? Şey.
Offside tuzağı kurmuş. Paris Saint-Germain offside tuzağıyla şey yapıyor değil mi?
Abi benim en sevdiğim şey adamlar adam <laughs>
Beyler 71 metreden kolay gelsin diyeyim. <laughs>
şey benim en sevdiğim futbolculardan arasında Fernando Torres'i biliyorsun.
Evet ama onun gücü düşmüş ya.
Adam düştü. Neden? Söylüyorum işte. Torres'i çok seviyordum. Torres bitti abi. Bildiğim bitti yani. Futbolu bırak. Abi ne diyorsun sen? Oyalıyor bu da beni. Ha, çakal. Çakallarla dans bir abi.
Oğlum bu üçüncüsü oldu başa. <laughs>
Aynen istiyorsun hadi. <laughs> Onun tartışmasını yapıyoruz ya.
Beyler hadi. İbra'da mı?
Vur ona.
Ah İbra'da değilmiş beyler.
Abi vur ona, vur.
Allah'ım oğlum İbra'da kalmıyor lan.
Ya. <laughs> Ya vur şuna be. Allah Allah binle.
Ya biraz daha hafif vurabilsem beyler köşeyi çok iyi görüyorum da. O kötü oluyor ya.
En sevdiğim futbolcu ne Ömer?
En sevdiğim Ronaldo benim. Adamı.
İkinci.
İbrahim. Üçüncü Neymar. İkinci İbrahim ya. İbrahim'i çok seviyorum ben. Ne?
Bana nasıl?
Dördüncüsü Alper beyler.
<laughs>
<laughs> Seninki ne lan hıyar?
Benimki ne?
Tabii ben favoriyim de başta sizler için.
Ya git ya. Benimki ne biliyor musun? Bir.
Neymar ben biliyorum kaç zamandan beri hayranısın. Beyler ben bununla İngilizce kursunda tanışmıştım arkadaşlar.
Evet. Kaç sene oldu?
Be abi oldu lan.
2, 3 senedir, 4 senedir arkadaş galiba.
Tiki. Ah olmadı bu arada.
Bir dakika ben şunu <laughs> kaynaştırdım.
Kaynar su kaynar.
<laughs> Oh my god.
İyi suya gelin. Sularımız iyi. Ne oldu?
Lan gol. Oğlum gol gol. <laughs>
<laughs>
Adam dağıttı beni abi.
Beyler adamla dalga geçiyorum şu an.
Ne yapıyorsun oğlum?
Adamla dalga geçiyoruz.
Allah Allah bilmem.
Beyler işte en
Oha! Allah!
Yapma bunu!
Benim en sevdiğim futbolcu birinci Neymar tabii ki de biliyorsun. Sınıfta deliyim Neymar için. İkinci Depay. Memphis Depay'ı bilmeyenler.
Evet, ilk videoda aslında Manchester United'la Paris Saint-Germain yapmıştık beyler.
Depay coştu orada. Ben Depay.
Evet, Depay herhalde 2 gol attı.
Evet.
Hat-trick yapamadı ya.
Üçüncü Cristiano Ronaldo. Dördüncüm de
Messi falan herhalde. Benim dördüncü de.
Messi sevmiyorum ben ya.
Aynen aga, şey Yahudi duvarına falan taptı diyorlar ya.
Evet. Evet.
En sevmediğim yer.
Ben Ronaldo gerçekten ahlak konusunda var ya.
Aga bak ben her duyduğum şey yani şu.
Adam her kam.
Macaristan'da hani şey vardı ya, ekmek falan elle dağıtıyorlardı kanka.
Evet, evet.
Heh, orada annesi ya da babası ölen bir çocuğu alıp sahneye yani sahaya çıkardı. Değil mi?
Kim? Ronaldo.
Aynen.
Evet, Ronaldo.
Ronaldo harbi adam beyler.
Abi harbi yani adamın adamı diyelim biz ona.
Beyler İbra'da kaldı.
Benim dördüncü en sevdiğim futbolcu şey.
Nereye vuruyor nereye?
Neydi lan?
Beyler İbra Edison'dan mı? Beyler Edison'a kalmadı ya. Biraz şey yapmadım.
Vur ona be. Vur ona be, bravo. Ve 1-0 yeniyorum. Bravo. Şimdi ben bir tane limon yiyeyim. Hemen şeye gideyim arkadaşlar. Ben bir dakika menüye gidelim.
Beyler izleyin şimdi arkadaşı.
Şimdi ben yiyeceğim. Gol yemedim ama gol yediğimden değil yani. Hadi bir tane şey yapıyorum abi.
Şerefsizlik olsun tamam.
Hemen şey gelip geleceğiz.
Beyler ben de bu arada limon yiyeyim bari.
Ya abi sen limon. Evet arkadaşlar. Başlıyorum. Bu arada saç maç hiçbir şey toparlamamışız. Yiyoruz. Hadi bismillah. Adam hala döktü. <laughs>
Beyler yenildiğim için adamlık olsun. Yarısını da bırakmayayım dedim.
Hayatımda ilk kez limon yiyorum abi. Isırıp ya.
Yapma ya. Bye bye.
Oğlum ne diyorsun lan? <coughs>
Alper videoyu kes. Hadi bir bay bay yapak.
Hadi size
Bak limonun içini göstereyim.
limon.
Limonun faydaları beyler. Bu. Hadi bay bay.
Bay bay beyler. Hemen videoyu şurada
Bitir kanka.
kapatalım. Arkadaşlar Pro Gaming'e abone olmayı, likelamayı ve paylaşmayı unutmayın. <laughs> Diğer <laughs> limonu bitirdi lan.
Beyler öyle bir hızla yedim ki. Adam ölüyor. Rahmetli oldu, ben size söyleyeyim bak PES 13 topu bile duruyor hala orada. Sen burada rahmetlisin.
<laughs> Tak sevgiyle kalın, takipte kalın, takipte kalın. Bay bay. Bak şu hareket duydunuz.
Tamam beğenmeyin.
Gördüğünüz gibi Ömer sen de bay bay de artık. Son sözlerini söyle.
Beyler bunun videosunu beğenmeyin. Tamam mı? Tamam, şaka şaka, beğenin hadi. Bay bay. Görüşmek üzere.
Bye.